CNBC'den, art-e'den bir cuma akşamından herkese merhabalar. Yine sanata dair pek çok şey konuşacağımız bir program hazırlamaya çalıştık sizler için. Sesim biraz az çıkıyor, affola. Minik bir hastayım ama o kadar tatlı konuklarım var ki onlar zaten benimle beraber şahane yürütecekler programı. Oyuncu Timur Acar ve Orhan Uslu bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
İyiyiz efendim, nasıl olsun işte.
Nasıl gidiyor? Yoğunluklar var sanki biraz.
Var, evet, bir filmimiz var. Çektik işte haftaya çarşamba, 7'sinde galası var.
Of, heyecanlı.
9'unda vizyonda. Onun ne ya, heyecanı var işte.
Bu gala öncesi heyecanlar nasıl oluyor?
Hadi Orhan.
Timur çok yaşamıştır buna.
Hep bu program.
Hadi Orhan,
<laughs>
<laughs> Bu benim üçüncü sinema filmim olduğu için ben biraz daha heyecanlıyım herhalde.
lütfen.
Timur alışmıştır bence bu şeylere.
Ne kadar alışsak da hocam yine de bu filmde sizin yanınızda olmak heyecan verici yani.
Evet. Estağfurullah. Allah razı olsun. Çok heyecan var. Tatlı bir heyecan var. Biz de merakla o günü bekliyoruz inşallah. Güzel geçecek. Ayın 9'unda da yayın tarihi bütün Türkiye genelinde, bütün salonlarda olacak. Ben çok heyecanlıyım ya, niyeyse.
<laughs> Vallahi fragman şahane. Bir izleyelim mi?
Hadi.
İzleyelim.
Sonradan gurme.
Evet.
İzleyelim bir fragmanı, sonra konuşalım üzerine.
Hadi bakalım.
Evet, <laughs> fragman çok eğlenceli duruyor. Çok eğlenceli bir film oldu, aşikar zaten. Bu arada şimdi Gaziantep'te mi geçiyor film?
Tamamı.
Tamamı.
Evet.
Evet.
Uf, çok lezzetli şehir. Zor olmadı mı?
<laughs> Sorma, sorma.
Kaç kilo aldınız?
Timur kilo aldı.
Ben almadım canım, ekibin öbürü.
Bu almış haliniz mi?
Ya şöyle, bence Antep yeme açısından tatlıları zaten tamam, eti falan hani o damak zevki ayrı da tatlı çok gerçekten çok farklı.
<laughs> Her şeyi çok fena ya.
Eğer tatlıyı çok seviyorsanız efendim oradan 3-4 kilo almadan hele bir ay gibi bir süre oradaysanız dönmeme şansınız yok.
Filmin süreci bir ay sürdü galiba.
Hakan abi ne dedi sana?
Evet, bir ay bir hafta falan. Kim?
Hakan abi
Ha, ben gidiyordum, Hakan Bilgin dönüyordu. Nasıl geçti abi dedim. Timur dedi çok dikkatli ol dedi. Sadece bu kadar diyorum dedi. <laughs> Sağ ol abi, görüşürüz dedim falan.
mide spazmı geçirdi adam Antep'te.
Evet ya.
Hakan Bilgin. Buradan da selam olsun Hakan abiye.
Evet ya.
Hakan Bilgin'e selam olsun. <laughs> Bir de spazmı çok iyi detaymış. Ama bir dakika şimdi filmin konusu da çok tatlı ve bu konuştuğumuz şeyden bağımsız da değil galiba.
Evet.
Evet.
Şimdi minik bir hikayesini anlatabiliyoruzdur herhalde, değil mi? Çok spoiler vermeden.
Anlatalım.
Haydi bakalım. Anlat Orhan.
Ama çok da spoiler vermeden
Şöyle çok detaylara girmeden ama merak da uyandıracak şekilde.
Yani.
film Gaziantep'te geçiyor. Ben Gaziantep'te bir kebapçıyım. Timur da tarihi eser
Her şeyi anlattım mı
Ya bu
Kaçar.
Orhan ya?
en detaya girilmedi.
<laughs> Dur oğlum, hepsini anlatma.
TC'ler gelecek birazdan.
Gaziantep'e gelen üç kafadar.
İş için Gaziantep'e giden üç kafadar.
İş için Gaziantep'e gelen. Evet.
Yollarımız kesişiyor orada işte.
Evet.
Biz sushi yapıyoruz Antep'te.
Bir dakika, Antep'te sushi.
Yolları benimle kesişince evet.
Evet.
Ama Antep usulü.
Değişik, değişik bir usul.
Antep usulü sushi.
Evet. <laughs> Biraz öyle.
Biz özel. Biz özel. Sonuçta biz bir gastronomi şehriyiz.
Evet.
Kesinlikle.
O yüzden her şey de bize özel.
Peki <laughs> Antep usulü sushi nasıl oluyor?
Onu da filmde görsünler.
Oo,
Evet ya.
Evet, onu da filmde görsünler.
en iyi.
Biraz öyle olsun bakalım.
Evet, onu da.
Güzel, pekala.
Ben yedim, tadına baktım.
Bir Gaziantep'li olarak sevildi mi? Sushi iddialı çünkü yani.
Evet, çok acı.
Çok acı.
<laughs>
<laughs> Antep'in acılarından daha acı yani.
Filmde de dikkat et, sesim kısıldı. Evet, evet, çok acı.
Gerçekten.
Peki Gaziantep'te sushi ilginç.
Evet.
İlgi çekti mi acaba? Oralar detayları.
Evet, of.
İşte
Oralar detayları galiba.
Evet, evet.
aslında hiç iş yapmamak için sushi dükkanı açıyoruz. O bizim, evet, oradan sonra patlıyor ve bir şekilde dünya çapında duyuluyor falan.
Fakat sonra absürtlük de orada başlıyor
Öyle bir trafik
Evet.
galiba.
karışıyor orada zaten.
Çok güzel sürprizler var ama filmin içerisinde.
Evet.
Çok, yani hiç tahmin edemeyeceğiniz sürprizler var filmin içerisinde. Biz fragmana dahi koymadık o sürprizleri de insanlar sinemaya gittiğinde görsünler diye. Evet.
Aa, şey gibi hani çok doğaçlamanın olduğu anlar falan gibi bir şeyden mi bahsediyoruz?
Çok doğaçlama doldu. Timur sağ olsun. Ben en çok güldüren isimlerden bir tanesiydi
Hiç.
Ama ya zaten şu an bakışlardan belli,
Timur.
Yok ya.
<laughs> inanılmaz gerçekten.
<laughs> Yok ya. Gerçekten hani senaryo çok keyifliydi. Orhan da zaten onun hikayesinde, Orhan hikayesini kaleme aldı. Ve senaryo önümüze geldiğinde Antep çok yabancı olduğum bir şehir değildi. Sevdiğim bir şehirdi benim açıkçası. Daha önceden gittiğim bir yerdi. Öyle olunca şimdi bir de Antep'e özgü bir hikaye olunca ister istemez dahil oluyorsunuz o hikayenin içine. Dilde bir takım değişiklikler oluyor. Hani hikayenin genelinde repliklerde değişiklikler oluyor. Şunu şöyle mi söylesek, acaba şöyle yapsak daha iyi olur mu gibi konuşmalar oluyor. Ama arada sürprizler de oluyor tabii, olmuyor değil. Sonuçta oyuncu milleti hocam, durduramıyorsunuz yani. <laughs>
Yani.
Minik bir delilik yok değil.
Yani evet, olması lazım.
Yani şimdi oyuncuların birbirinden usta oyuncuların olması, yönetmenimizin Hamdi Alkan olması, senaryonun dışına da çok çıkarttı bizi işin açıkçası yani.
Ne güzel yani bir Hamdi Alkan komedisi vardır zaten ama Hamdi Alkan gibi bir ismin bu kadar alan açması da şahane bence.
Evet. Yani küçük dokunuşlarıyla inanılmaz renk kattı. Yani Hamdi Hoca gerçekten öyle.
Harika.
Timur, Metin, Ali abi, ondan İlker abi doğaçlamalarıyla inanılmaz renk kattılar. Ben Timur'un doğaçlamalarına çok güldüm özellikle. <laughs> Timur.
Siz birbirinize gülmekten filmi nasıl çektiniz?
<laughs>
En çok da bunu merak ediyorum ben.
Vallahi işte çok yerde krize girdiğimiz yerler oldu.
<laughs> Gerçekten mi?
Evet.
Şahane.
Evet, çok eğlenceli geçti.
İster istemez abi. Antep zaten krize sokuyor adamı canım.
Evet. Bende de diksiyon sorunu vardı zaten.
İnsanı da mı?
Anlamıyordu çoğu yerde beni. Evet.
Ben dedim ki yani Orhan'ın bazı sahnelerini altyazı yazsak mı abi dedim yani sinemada acaba.
<laughs> Yalnız şimdi iyi gidiyoruz.
Evet, şimdi evet değil mi?
Bir kendimizi kontrol mü ediyoruz acaba biraz?
Biraz elimden geldiği kadar kibarlaşmaya çalışayım ama işte bu kadar. <laughs>
Bir kibarlaşmadığın halini gösterebilir misin?
Arada doğala döndü.
Çok merak ediyorum.
O zaman Timur'un da altyazı koymanız lazım.
Alt yazı lazım diyorsun o zaman.
Çünkü biz gerçekten bazen hani sahne esnasında şimdi o da Antep yöresiyle bir de doğaçlama yapınca bir de oraya özgü şeyler söyleyince biz yani filan oluyorduk gerçekten abi ne diyor falan gibisinden.
Evet. Bir sahne var, hiç unutmam Timur'un sahnesinde. Ben şimdi Antep ağzı konuştum. Timur böyle baktı, baktı, baktı. Oğlum ne diyor lan bu dedi.
<laughs> Bilmiyorum onu koydular mı koymadılar mı ama gerçekten anlamadık yani orada.
<laughs> Evet, onu koymamışlardır inşallah.
Metin, ben ve Ali abi birbirimize baktık yani.
Size de sürpriz olacak yani.
Olacak gibi görünüyor bakalım.
Ha böyle size de sürprizler olabilir yani
Tabii,
Olur öyle
filmin içinde.
evet.
durduğuna bakmayın yani.
İlk galada mı göreceksiniz siz de bunu?
Biz de haftaya çarşamba galamız var işte orada bakacağız.
Aa, çok heyecanlı.
Şimdi Hamdi Hoca sağ olsun 2 haftadan beri bizzat filmin montaj aşamasında, müziklerde, kurguda hepsinde bizzat kendisi başında bekliyor Hamdi Hoca. Birçok şeyi bize de sürpriz şu anda. Ben işine bu kadar aşık, bu kadar düzgün bir insan hiç tanımadım gerçekten. Buradan da Hamdi Hoca'ya selam olsun.
Selamlar, sevgiler.
Oradan buradan da selam.
Bir selam daha
Yani buradan da selam.
Bir selam daha gönderiyoruz.
çakıyoruz. <laughs>
Gerçekten iş bitti ve hala şu an stüdyoda sese bakıyor, görüntüye bakıyor, şeylere bakıyor. Birçok şey bize de söylemiyor. Dedik ya hocam merak edik falan. Yok, galada izlersiniz dedi. Tamam hem o zaman dedik. Şimdi biz de galayı bekledik yani.
Geldi bak. Merak edik falan.
Evet, geldi
Merak edik.
<laughs> Geldi
geldi. Yavaş yavaş,
Evet, gel.
geldi. Geliyor.
yavaş yavaş geliyor.
Rahatladıkça, rahatladıkça.
Evet programın sonunda da
Biz hiç sorun değil, biz en kötü editörümüz bir KJ atar alta.
aynen.
Tamam.
Biz tercüme etmeye çalışırız en kötü.
Evet.
<laughs> Peki komedi oyuncusu olmanın işte öyle bir durum oluyor ki biz buradan uzaktan baktığımız zaman sanki hayatınız sadece gülmekten ibaretmiş ve hayat böyle geçiyormuş gibi falan algılanıyor tabii ister istemez.
Keşke.
Yani en azından küçük bir kafamızdan geçmiyor değil. Öyle mi?
Yani öyle olduğu anlar da var ama öyle olmadığı anlar da var. Ya keşke her zaman hayatımızın her aşamasında o şekilde yaşayabilseydik.
Yani şöyle aslında bu bir varoluş hali ve sizin sanatınıza mı böyle yansıyor? Yani çok komik insanlar çok komik işler mi yapıyor? Yoksa aslında bir profesyonel kariyer seçimi mi oldu daha çok? Tabii pek çok şey yapıyorsunuz da.
Vallahi profesyonel kariyer seçimi oldu desem aslında ben hani komedi üzerinden bu kadar gidileceğini tahmin etmiyordum açıkçası. Hani okulda okurken de vallahi bir kere öyle bir başlayınca öyle şekilde devam etmeye devam etti yani.
Nasıl oldu bu?
İşte Avrupa Yakası'yla başladım. Ondan sonrasında çeşitli dizilerde yer aldım. Ha, arada değişik rollerde oynadım. Ama insanların kafasına öyle kazınınca o şekilde devam ediyor. Yani sokaktaki insan da sizi görünce Bir tebessüm ediyor falan filan.
Şimdi evet, bir Timur Acar dediğimiz zaman bir yüzde bir gülümseme, tebessüm oluyor. Çok da tatlı bir şey bu
Evet.
Güzel bir şey tabii ki canım yani, ne bileyim.
arada, değil mi?
Ama bize hep öyle zannediyorlar. Bir de öyle işin öyle bir sıkıntısı var yani.
Tabii ben de az önce onu sordum ya aslında.
Akşama kadar gülüp eğlenen, gezen bizim...
Ya bu hayatınıza tabii yansıyor yani.
Evet.
Hayata bakarken de biraz komedi tarafından bakmaya çalışıyorsunuz ister istemez.
Bence Türkiye'de en gerekli şeylerden biri bu, değil
Takma.
Evet.
mi?
Yani evet, birazcık öbür taraftan bakmak gerekiyor.
Çok gülen, çok gülen ve çok güldüren insanların derinlerinde kimseye anlatamadığı derin acıları vardır.
Oo, çocukluğunuza inelim ister misiniz Orhan Bey? <laughs> Oraya doğru gidiyoruz şu anda.
<laughs> Hiç inmeyek şimdi.
Hiç mi?
<laughs>
Gülerken bir anda dram programına dönüşmesin buralar.
Öyle mi oluyor? Kontrast oluyor değil mi daha çok?
Gerçekten öyle, evet. Evet, evet.
Orhan Uslu'nun hayatı nasıl? Nasıl oldu? Nasıl geldik buralara?
Valla ben ortaokulda başladım tiyatroya 11 yaşındayken. Bir hocamın dikkatiyle aslında tiyatroya başladım. Ortaokul, lise yıllarında yaptık tiyatroyu. Sonra işte askere git gel iş hayatına gir, bir içimizde bir ukde olarak kaldı tiyatro. Öyle bir şey kaldı. Sonra yolumuz bizim Haldun Hoca'yla kesişti. Haldun Dormen'le kesişti.
Şahane bir kesişme.
Gaziantep'te tesadüf.
Ha, Gaziantep'te hem de.
Gaziantep'te şehir tiyatrolarının seçici kurul başkanlığını yapıyordu.
Şimdi bu arada İstanbul'a bir geliş oldu mu?
Tabii. Haldun Hoca'nın sayesinde oldu ama. Orada sağ olsun.
Onunla tanıştıktan sonra.
Ondan sonra İstanbul'a geldim. Eğitim aldım. Oyunculuk eğitimi aldım. Oyunculuk eğitimi aldıktan sonra da 4 yıl süren tabii bir eğitim oldu. Ondan sonra da Gaziantep'e gittik.
Bu diksiyon kısmı ilginç ama aynı şekilde doğalın korunmasını istediler mi?
Evet. Ya diksiyonu ben geçemedim işte. O diksiyon şeylerini geçemedim, sınavlarını geçemedim.
Ama bu da doku katıyor. Ya oyunculuğa bir doku katıyor, orası kesin.
Evet.
Ama Haldun Dormen gibi bir isim buna nasıl baktı çok merak ettim onu.
Evet. Çok sever Haldun Hoca şiveyi. Çok sever. Yani şunu söyler, yerel tatlar Türk tiyatrosunun vazgeçilmez unsurudur derdi hep. Biz de o yerel tadı vermeye geldik aslında Türk tiyatrosuna. İşte evet, istediğimiz zaman kendimizi sıktığımız zaman kibar, kibar mı değiller ona?
<laughs> Biz öyle diyelim.
Türkçemizi en iyi şekilde kullanmaya çalışıyoruz ama işte gene bir yerden çıkıyor, çıkmasa çıkıyor.
İstanbul diksiyonu. Bir yerden çıkıyor.
Yani çıkmasa çıkıyor.
<laughs> Peki ben değişirmişim program sonunda.
Yani.
<laughs> Çıkayım falan dedim az önce.
Ya şimdi
<laughs> Harika.
evet, programdan sonrasında kelamla gözünüz kör olmuyor falan diye başlarsan.
Eyvah eyvah. Ya hafta sonu hummalı bir çalışmayla geri dönerim umarım buralara tekrar.
Evet. Ama burada şimdi şöyle bir Gaziantep'ler bizi böyle olduğumuz için çok sevdiler. Ondan dolayı çok desteklediler. Buradan da Gaziantep'e bütün hemşerilerime de selam olsun.
Temsil ediyorsunuz aslında. Bu arada İstanbul'da mı kaldın sonra hep yoksa Gaziantep'e döndün mü?
Yok, ben Antep'e gittim. Buradan eğitim bittikten sonra Antep'e gittim.
Öyle mi? Neden?
Antep'e gitmemin sebebi şuydu. Şimdi ben Antep'te kendimi geliştirebileceğim bir mecra olmadığı için İstanbul'a geldim zaten. Antep'te de tiyatro okulu yoktu. Özel tiyatro okulu yoktu. Şehir tiyatrolar da o sıralar kapatılmıştı. Gittim Antep'e, özel tiyatro kurdum. Sonra şehir tiyatrolarını açtık.
Gaziantep'in sanatına elimizden geldiği kadar katkı sunmaya devam ettik.
Ne cesur bir hareket, ne güzel bir hareket ama gerçekten.
Evet. Haldun Hoca gitme dedi bana ama. Burada kal dedi.
<laughs> Ona rağmen Antep'e dönüş.
Burada kal dedi. Ben dedim hocam şu diksiyonu düzelteyim öyle geleyim dedim.
<laughs> Antep'te daha da düzelir.
<laughs>
Orhan Antep'te tiyatro adına mücadele eden insanların başında geliyor yani gerçekten de.
Allah razı olsun.
Orada da çünkü eğitim veriyorsunuz değil mi
Şimdi
Evet, tiyatro
gençlere falan?
Aa, çok güzel, onu soracağım şimdi bu.
okulumuz var. Evet, evet. Diksiyon eğitimine ben girmeyeyim ama.
<laughs> İsabetli bir karar diyebilir miyiz?
<laughs> Evet.
Sadece soruyorum.
Evet.
Devam ediyoruz Timur Acar ve Orhan Uslu ile sohbetimize. Benim de sesim yavaş yavaş gidiyor galiba, değil mi? Nasıl? Bana mı öyle geliyor?
İyi iyi.
İyi miyiz?
Gerçekten iyi iyi.
İyi.
Harika.
Hiç şey yok yani.
Tamam. <laughs> Çok dürüst bir açıklama oldu.
<laughs> Bu <laughs> yok yok ya.
<laughs> Ama insanın da bu kadar tepkileri yüzünde olur mu?
Ama gerçekten ne ya, mevsim o kadar şey oldu ki yaz geldi zannettik, bir anda soğudu falan.
Felaket. Set nasıldı o konuda?
O konuda set son 2-3 gün ben de aynı senin gibi oldum, hastalandım falan.
Zorladı mı sizi? Bu durumdaydın.
Son gün Timur'u ambulansla gönderdik hastaneye.
Serum merum yedik yani.
Setin son günü.
Gerçekten.
Kötü çarpıldık evet.
Sanat aşkı derim ben buna.
Sanat aşkı. <laughs>
Sanat aşkı. Aa, Timur Beyciğim. <laughs> Peki Antep'te eğitimler.
Evet.
Çok iyi. Yani çünkü evet az önce söylediğin şey çok kıymetli bu arada. İstanbul'da bunun için o kadar alan ve o kadar fırsat var ki. Orada yok ama. Nasıl oldu tepkiler?
Aslında ben hep zaman düşündüğüm şey şuydu aslında. Anadolu insanının Türk sinemasına ve Türk tiyatrosuna yıllardan beri sunduğu çok güzel bir katkı vardı. Gerek şivesiyle, gerek yaşam şekliyle, gerek örf, adet, gelenek, görenekleriyle. Artık bunun daha da bir belirgin hale gelmesi lazımdı bence. Evet, öyle bir söylenti var. Yani bir gerçek var. Sanat İstanbul'da. İstanbul'da dönüyor. İnsanlar burada, diziler burada çekiliyor, filmler burada çekiliyor. Ama biz dedik ki neden Gaziantep'te bu işin içerisinde olmasın? Gaziantep'in biraz o yönünü geliştirmeye koyulduk arkadaşlarımızla beraber. Elimizden geldiği kadar da buna katkı sunduk. Bu Gaziantep'te çekilen 3. sinema filmimiz oldu. Yani tamamıyla Gaziantep menşeli.
Şahane.
Gaziantep insanının içinde oldu. Çünkü Antep ağzıyla bir şey ki Antep'te olmayan konuşamıyor Antep ağzını.
Tabii.
Niye öyle diyeyim Rafı?
Şimdi...
Yani <laughs> Timur'u burada es geçiyorum.
<laughs> Ama şimdi Timur çok iyi bir oyuncu.
Evet.
Ben mesela yapamam.
Evet.
Beni baz alabiliriz burada.
Ama iyi bir tabii iyi bir eğitim, iyi bir şey eğitimiyle tabii şive eğitimiyle.
Ben de Gaziantep'li olabilir miyim?
Senden tam Antep'e uğradı böyle.
<laughs>
Evet, o var.
Çıkar mı diyorsun?
Evet, evet. Ben o şeyi aldım yani.
O samimiyet diyelim mi ya?
Evet. Tabii tabii.
Öyle demek istedim şimdi.
Evet, evet. O samimiyet. İşte Antep insanı zaten en büyük özelliği o samimiyetidir yani.
Mutfakta da canlıysanız değil mi yani?
Yani. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ha, çok iyi. Peki oyunlar da çıkıyor tabii orada değil mi?
Tabii. Tabii tiyatro oyunlarımız. İşte bu son zamanlarda biraz sinema filminden dolayı biraz oyunları durdurduk. İşte pandemi girdi biliyorsunuz, işte bir deprem yaşadık biz Gaziantep'te.
Evet ya, gerçekten çok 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 fena.
Bunlardan dolayı biraz ara vermiştik işin açıkçası. Ama şimdi canlandırmaya başladık tekrar.
O dönem sanat çağrılmadı mı o topraklara peki?
Nasıl, ne anlamda?
Yani deprem sonrası çok büyük bir yıkıntı ruhsal olarak da, ruhsal olarak tedavi anlamında söylüyorum.
Evet, evet, evet. Evet, evet, evet.
Orada bir
Zaten sanatın öyle bir gücü var. Sanat her anlamda insan hayatının içerisine bir tedavi yöntemi olarak giriyor. Bir tedavi aracı olarak giriyor. Sanat öyledir yani. Pandemide de hepimiz evde oturduk. Tiyatrolar kapatıldı, sinemalar kapatıldı. Ne yaptık? Evde oturduğumuz yerde videolar çekip atmaya başladık. Sanat evde de devam etti. Sanat, insanların yüzünü güldürmeye orada devam ettik. Depremde yine öyle. Depremde tabii biraz daha üzücü bir olay olduğu için deprem biraz kontrollü şey yaptık onu. Yani bu havada sen bunu mu düşünün demesinler insanlar diye. Depremden sonra da oyunlarımıza başladık.
Hamlet oynamışsınız.
Evet.
Gaziantepçi Hamlet. Nasıl oldu?
Antep ağzı. Evet.
Antep ağzı Hamlet.
Evet, evet.
<laughs> Mesela.
Ne yaptın?
Vallahi çok, biz o 100 tekrar oynadık ve yüzünü kapalı kişi oynadık turnelerle beraber. Hamlet'i Antep ağzına çevirdik.
Şöyle meşhur repliklerden bir tane örnek <laughs> versene bize.
Şey var şimdi, birecik patlıcanı Antep ağzıyla berecik balcanı derler bizde. Berecik balcanı. O hani Hamlet normalde kuru kafa yalıyor böyle şey yapıyor ya. Ben o birecik balcanları elime aldım böyle. Ey balcanların efendisi, söyle seni söğüttürüm mü yiyeyim yoksa musakka mı edeyim? Balcan kebabı mı edeyim yoksa fırına mı atayım? Çok güzel bir replikti.
Antepçi Hamlet böyle oldu.
Ya inanılmaz reaksiyon aldı seyircimizden. İnanılmaz. Gaziantep'ler zaten çok beğendi. Antepli olmayan, turneye gittiğimiz zaman Antepli olmayanlar da çok beğendi. Zaten Antep ağzının böyle temelinde böyle bir tatlı bir sempatiklik var.
Tatlı mı? Çok yüksek doz bence.
Evet.
<laughs> İster istemez gülüyorsun gerçekten.
Evet. Ya ben hani her gittiğim yerde Antep ağzı konuştuğum için biraz bana normal gelmeye başladı artık hayatım. Yani normal. Herkes de anlıyor zannediyorum ama anlamıyor. <laughs> Mesela sette Timur anlamadı çoğu şeyi.
Ama artık tamamen anlıyordur ya, söküyordur.
Anlamadım abi. Bir hafta sonra çözdüm.
Evet.
Çözdüm.
Ama Timur'un eniştesi var Antepli.
Bir hafta içinde çözdüm.
O da benim gibi Antep ağzı konuşan bir İyi bir oradan biraz idmanlısın.
Biraz oradan idmanlıyım ben o yüzden yani.
Evet.
Biraz kulak dolgunluğu, kulak
Evet.
Biraz kulak dolgunluğu var, evet.
aşinalığı var.
Evet.
Bu arada Timur Acar ve tiyatro sevdası da ayrı bir konu. Yani şimdi biz seni işte komedi oyunları diyoruz, izliyoruz. Bir yandan çok gülüyoruz, eğleniyoruz ama bir taraftan da tiyatro yoğun şekilde devam ediyor değil mi?
Hı hı. Evet efendim. Yoğun bir şekilde devam ediyor.
Siz de Shakespeare'cisiniz biraz sanıyorum ki.
2000 İşte bizde evet Antepli Shakespeare oynuyor Orhan abi. <laughs> Abimiz orada. İşte biz de burada Shakespeare'i birazcık kurcalıyoruz, irdeliyoruz. Tam Antep şivesi yapmasak da günümüz koşullarında İstanbul'da, Kadıköy'de efendim Moda sahnesinde oynuyoruz. Ve çok da keyifli geçiyor. 2006'dan beri de tiyatro var hayatımda, okulda mezun olduğumdan beri. O şekilde gidiyor. Tiyatro hep var yani ya.
Nasıl hissettiriyor sanatçıya tiyatro? Bir nefes alma alanı gibi mi?
Vallahi şöyle söyleyeyim.
Bir kendi tatmin hali olabilir mi acaba sanatçının içinde?
Ya şöyle söyleyeyim, yani dışarıda çalışıyoruz, ediyoruz, kamera karşısına geçiyoruz, oynuyoruz filan ama orası bir ayrı ya, ne bileyim. Orada bir gittiğiniz zaman 240 kişi var, 480 tane göz size bakıyor.
Birebir etkileşim değil mi?
Evet, onun enerjisi her zaman değişik yani, bir de anlayamadığınız bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Ben 16 yıldır, 20 yıla yakındır sahneye çıkıyorum mesela. Hep bir heyecan var içinizde yani o seyirciye çıkacağınız an. Oysa ki yani ya unutursan ne olur bilmem ne, aman şurası şöyleydi arkadaşlar filan falan. Ama çıktığınız zaman aklınızdan bambaşka şeyler geçiyor ve işte takılmıyorsunuz, devam ediyorsunuz. Orada işte orada bir ensemble var, bir enerji var. Yani bir ruh var açıkçası. O da bizi ayakta tutuyor diyebilirim yani.
Evet, benim izlediğim senin oyununda yine bir Shakespeare uyarlamasını arada da konuştuk ya. Zaten küçük bir salondu ve aslında izleyicinin çevrelediği ve oyuncuların ortada olduğu küçük bir alan ve etkileşimi çok yüksek, birebir bakış açısıyla direkt olarak o enerjinin geçeceği bir şeydi.
Hı hı. Evet, meydan oynuyoruz. Evet.
Ve herkesin refleksi de şahaneydi bu arada. Yani o uyarlamanın Türkiye'nin topraklarına çok uygun olması çok ciddi bir etkileşim yarattı.
Hı hı. Evet.
Ve aslında o enerji galiba motivasyonu da büyütüyor. Çok tatlı bakışlar vardı çünkü size o sırada.
Ya tabii <laughs> evet, biz bir de şey yaptık şimdi, klasik İtalyan çerçeve sahneden ziyade Shakespeare oyunlarını meydanda oynamayı seviyoruz. Biraz önce Orhan'ın dediği gibi aslında Anadolu kültürü, yani bizim tiyatromuz işte Türk, geleneksel Türk tiyatrosundan gelir. İçinde Ermenisi, Rumu, Çerkezi birçok tiplemesi vardır.
Çok zengin değil mi?
Pişekarı vardır. Ama işte biz de birazcık onun peşine düşüyoruz aslında.
Burada yaptığımız tiyatroda aslında Orhan'ın Antep'te oynadığı Hamlet'le bizim burada oynadığımız Hamlet arasında sadece bir şive yok yani. Aslında bakış açımız aynı yani.
Evet. Aynı samimiyet, aynı doku.
Aynı derdin peşindeyiz, aynı hikayenin peşindeyiz. Biz de birazcık evet sizin dediğiniz gibi biz de o oyunda En Kısa Gecenin Rüyası'ydı. 14 kişiydik sahnede ve meydanda oynuyorduk ve etkileşim gerçekten çok çok farklı ya, meydanda oynayınca acayip değişiyor. Bir de bunu Shakespeare 1500 yıllarda Londra'da meydanda oynuyordu yani. Biz de onu deneyelim dedik birazcık.
Çok da işe yarayan bir yöntem bu arada.
Deneyim farklı bir şey evet.
İzleyen biri olarak söyleyebilirim. Timur Acar ve Orhan Uslu'yla son dakikalarımızda ben yine sonradan gurmeye döneceğim. İsim de çok iyi.
Buyurun.
Evet.
Çok iyi. Bu arada hikaye sana ait.
Evet.
O zaman biraz anlatalım ya. Birazcık anlatalım. Hiç de bir şey anlatmadınız yani.
Şimdi yapımcımız özellikle tembihledi.
Tembihledi.
Yani şey yaptı. Buradan sevgili yapımcımız
<laughs> Yine bir selam daha geliyor.
Hadi ona da bir selam.
Ali Atıcı'ya da selam olsun.
<laughs>
Ona da selamlar, sevgiler.
Metin Yıldız kardeşime de buradan özel selam göndereyim. Şimdi hikayemiz aslında sonradan gurme ama gurme ile alakalı bir olayı filmin içerisinde göreceksiniz.
Hadi biraz anlat hadi.
Gurmelik bir şey yok aslında ama
Böyle ama şey olacak mı ya? Çıktığımızda acıkacak mıyız?
evet.
O öyle bir şey.
Hı hı.
Özellikle benim o fragmanda görüldüğü için yani Timur'u şişlediğim bir sahne var benim.
<laughs> Bunu bu kadar normal söylemen de <laughs> gerçekten.
Kebap şişiyle. <laughs>
Antep için normal midir böyle şeyler?
Yani kebap şişiyle böyle bir
Fragmanda da biraz gördük sanki onu değil mi?
evet ha var. O yüzden söyledim
Biraz bak o
Aynen aynen.
zaten.
dikkat kesilsinler, evet.
Orada bir şişlediğim sahne var.
Onu gerçekten yaptınız mı?
Yok.
Tabii ki. <laughs>
Yok hayır canım o kadar da değil.
Hani sanat aşkı da bu kadar da yani değildir diye
<laughs> Yok.
Hamdi Hoca aslında söyledi.
düşünüyorum.
Dedi gerçekçi olması açısından hani gerçek atsan oraya saplar mısın diye söyledi. Ben saplarım hocam dedim.
<laughs> Bu cevap tatmin etmiştir eminim onu, evet.
Ama işte Timur dedi ki ya yok dedi. Yani yoksa atardım yani. İşte o bir gerçekçilik çok önemli şeyde.
Evet ama insan canı da sanatçının da
Yani
Evet.
canı kanı da çok önemli diye düşünüyorum.
Ama çok acıkacaksınız evet. Gaziantep yemekleri.
görselleri de ya filmin Gaziantep görselleri de
Aksiyon da bol galiba
Görselleri evet
var bayağı.
değil mi?
çok aksiyon var.
Vallahi her şey var çünkü işin içine girdikten sonra bu üç kafaların birazcık orada bir kazıyorlar aşağıları ve karşılaştıkları olaylar var. Aşk var. Sonrasında hayatı bu şekilde devam mı edecek yoksa o aşkın peşinden her şeyi göze alıp kalacak.
Ha, bir tercih, bir yol ayrımı var.
Tercih yol ayrımı da var.
Oo.
O yüzden güzel, keyifli bir hikaye yani. İçinde aşkı, komedisi söylemeyelim, sürpriz olsun.
Tabii en sonunda hangisinin seçildiğini söylemeyeceksiniz siz şimdi. Tamam, o birazcık merak uyandırsın.
Sürpriz olsun, sürpriz olsun. Sürprizlere açık bir film çünkü.
Onu anladık.
Evet, sürprizlere açık.
Evet, onu anladık efendim. En çok onu dile getirdiniz yani.
Evet. Evet, ben burada bak sevgili yapımcım Ali kardeşim bak ben bir şey demeyeyim.
Evet.
Ne?
Timur söyledi, ben demeyeyim. Ben hiçbir şey demeyeyim.
Hiçbir şey söylemiyorlar ya, hiç alamıyorum ağızlarından.
Evet, evet. Yani.
O zaman fragmanı izleyelim ya.
Hadi bir izleyelim bakalım.
Şu kebaplı izleyelim o kısmı.
Antep'te kim sushi yer?
Yemez vallahi kimse yemez.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Ne oluyor lan?
Antep'te Japon mutfağı. De haydi ya. Aha nokuydu.
Welcome to Gaziantep.
Gündüz sushi satacağız millete. Akşam da gizli gizli tünel kazacağız, tamam mı? Sarımsak döveceğini de bulduk mu bu işlem tamam. Hadi. Bu ne çirkin bir şey ya. Bu ne oğlum?
Allah Allah.
Oğlum burada kaplan var. Buraya mı attın onu? Oğlum nasıl alacağız şimdi bunu? Antep'teyiz oğlum. Bizim burada var ya gözümüzden kan alırlar. Kan! Oh, polis! Milyon dolarlarımız oldu oğlum.
Sevgilimi göreyim de dedim, bir öpüş alayım dedim. <laughs> Ne dedim?
Ne dedi? Aşık oldum ya.
Yalnız benim bu gece 12'den önce buradan ayrılmam lazım.
Niye?
Mesaim var.
Ne mesaisi?
Bu ne ya? Koca Antep'te huzur bırakmadın. Şimdi ülkeyi karıştıracaksın değil mi?
Troll etmedim. Gidemezsin. Hayır.
Neşe?
Anne.
Oğlum.
Dişinde maydanoz var. Şurada.
Nerede? Ay. Görüşürüz.
Bay bay. Parayı bulduk mu? Bulduk gibi sanki.
Aha da basıldı. Gurme Mehmet Usta'nın o meşhur kebaplarını. Herhalde uçağa leylek çarptı.
Leylek mi?
Allah! Yavaş yavaş.
<laughs> Ortalık karışmış.
Bayağı karışıyor, evet.
Öyle bir görüntü var. Ya böyle komik bir anınız yok mu ya sette?
Çok.
Çok vardır da en olay olanını belki alabiliriz.
Ya çok var, çok var.
Sette şimdi sahnede ortaya bir şey geliyor. Yani o sahnede durması lazım. Yani et geliyor, hani şiş geliyor, devamlılığı var.
Ama durmuyor mu? <laughs>
Durmuyor. Artık dediler ki yani 3-2-1 kayıtla koyun dediler. Ya gerçekten duramıyorsun çünkü yani o bir kokuyor, bir şey oluyor falan buram buram.
Buram buram kokular geliyor.
Antep'tesin bir de yani yemesen olmaz.
Entep. Ne güzel vurguladın. Entep olmuyor. Bende hiç geçmedi.
<laughs>
<laughs> Bende geçmedi, yok.
Biraz zor ya.
Biraz zor.
Birazcık.
Bir tık Timur Acar profesyonel istiyor efendim.
Antep biraz zor ya.
Şimdi ne zaman vizyona giriyordu bir kez daha söyleyelim.
9 Mayıs.
Ay çok az kalmış.
9 Mayıs. Evet ya.
9 Mayıs evet. Haftaya Cuma canım benim.
Şaka maka bir şey kalmadı ha.
Evet ha bir hafta.
Vallahi.
Evet sonunda bir görelim. O kadar çalıştık
Bir görelim.
Size de
ettik.
Biz de çok merak ediyoruz.
sürpriz olacak bir sürü şey var belli ki.
Aynen aynen. En heyecanlısı da bu yani. Bir ay, bir ay filan üstüne çalışıyorsunuz. Sonra onu beyaz perdede göreceğiz bakalım.
Ya şimdi biraz önce hani Timur anlattı ya sinemayla tiyatro arasında. Sinemada en büyük şey şu. Baştan çekin, ortadan çekin, sondan çekin falan. Ne çektiğini unutun belli bir süre sonra artık yani.
Montaj yapıldıktan sonra görün. Ha biz bunu çektik deyin yani.
Evet, bu arada çok fazla set var farklı farklı. Yani fragmandan anladığım
Hı hı.
Evet,
kadarıyla.
Evet evet, bayağı bir mekan var yani.
çok çok.
Bayağı mekan.
Antep'i bayağı gezdik.
Özellikle senin koşma sahnen.
Ben Antep'te bir gün koştum yani.
Hı.
Yani sabah başladım.
Güzel. Aldığın kiloları vermişsin işte.
O güzel oldu işte, evet. Yani makuldü benim için.
En azından.
İyiydi yani.
O etler boşa yenmedi.
<laughs> Evet efendim, iyi oldu.
Çok teşekkürler. Geldiniz, stüdyomuzu neşelendirdiniz.
Biz teşekkür ederiz. Ne demek.
Sağ olun.
Neşeniz, sanata katkılarınız daim olsun efendim.
Çok sağ olun.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Ve bol gişeniz olsun. Şimdi biz burada tatlı tatlı konuştuk.
Teşekkürler.
Eminim ki çok eğlenceli bir film izleyeceğiz. Biz de takipte olacağız.
Haydi bakalım. Peki efendim.
İnşallah.
Şahane bir hikaye olsun sizin için. Çok teşekkür ederiz.
İnşallah.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, bugün Timur Acar ve Orhan Uslu ile birlikteydik. Sonradan Gurme filmini konuştuk. Hem Timur'un hem de Orhan'ın kendi hayat hikayelerini ve sanat hikayelerini konuştuk. Artıyı böylece noktalıyoruz. Pazartesi tekrar görüşeceğiz. İyi hafta sonları.